Gösterebileceğim bu araç var. Onu satamıyorum gerçi. Dediğim gibi gerçek.
Şimdi biraz hislerden bahsedelim. Koltuk yapısı gayet güzel destekliyor. Yan destekleri de güzel. Sırt desteği de güzel. Bu anlamda konsol böyle etrafımı sarıyor. Yani bu sürüş pozisyonu açıkçası hoşuma gitti. Direksiyonun konumu da güzel. Derinlik ayarıyla beraber çok optimum bir şekilde. Yani eski i20'ye göre kıyaslıyorum. Ben de eski bir i20 sahibi olarak buradaki oturma pozisyonu gayet başarılı. Konsol yapısı eski i20'den tamamen farklı. Orada daha geleneksel, daha ağırbaşlı bir tasarım vardı. Burada çizgiler daha enteresan. Malzeme kalitesi sert, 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 sert. Tamamen sert. Yani aracın içerisinde hiçbir yumuşak malzeme göremiyorsunuz stil paketle beraber. Görsel olarak açıkçası gayet başarılı gözüküyor. Yani burada B segmenti standartlarında bir araçtan bahsediyoruz. Daha iyi örnekler var mı? Evet var. Özellikle şuradaki parlak görüntü pek de göze iyi gözükmediğini söyleyebilirim. Bu anlamda eski i20'deki genel konsol malzemesi daha başarılı gibiydi. Ama tabii burada renkler, ekranlar her şeyi değiştirmiş. Yani eski i20'den buna geçtiğinizde ya bu araba daha geride diyeceğiniz hiçbir şey söz konusu değil. Göstergeler biraz ufak tasarlanmış. Yani böyle ufaltılmış tasarlanmış. O bana biraz garip geldi açıkçası. Direksiyon simidi de güzel. Bakın şöyle ele güzel oturuyor. Derinlik ayarı var. Derinlik ayarını da ayarladığınızda sportif bir sürüş pozisyonu elde etme şansına sahipsiniz. Dört kollu direksiyon. Direksiyonun görüntüsünü çoğunuz beğenmiyorsunuz ama bana güzel geldi açıkçası. Yani şöyle kullanmayı seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Tuşlar. Tuşların kaplamaları öyle çok kaliteli hissettirmese de gayet başarılılar. Burada manuel kumandalar bildiğimiz klasik, zaten Hyundai'den daha önce gördüğümüz kumandalara benziyorlar. Evet, çok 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 uzatmaya gerek yok. Donanımlardan zaten bahsettik. Bu videonun ana konusu buydu. Tabii ki üzerinde anahtar olmadan buna bassak da çalışmayacaktır. O detayları da size ayrı olarak başka zaman çekeriz. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.
i20'nin donanımları ilk başta Style donanım. Style donanımda görsel bu şekilde. Donanımlar yan yanayken şöyle hızlıca size anlatmış olayım. Style donanımın daha ufak jantları var ve piyano siyah pek az kullanılmış. Spoilerde ya da difüzörde yok. Şöyle içine geçiyorum. Kapılarda tamamen sert malzeme var. Şöyle yaklaştığımda renk göremiyoruz. Buralar tamamen siyah. Biraz parlak bir siyah malzemesi var. Konsolun içine geçtiğimizde yine çift renk. Şöyle koltukları da çekeyim. Konsolda aldıktan sonra standart göstergeler var çift renkle beraber. Burada ekran biraz ufak şimdi. Onları arka koltuktan çekeriz. Yine arka koltuğun görseli de şöyle yine sert malzemeler var. Şöyle arka koltuğu da çekelim. Dediğim gibi şu anki aracımız Style paket olan. Şöyle arka koltuğa geçtim. Şurada bir USB noktası var. Kol dayamamız mevcut. Konsol da şu şekilde. Şöyle çekelim. Manuel klimalar var bunda. Bu otomatik vitesli versiyon. Şöyle gösterge tablosunu ve direksiyonu alalım. Sonra donanımlardan parça parça bahsedeceğim. İlk başta showroom'daki görsellerle. Çünkü burada 4 tane donanım var. Bu Style'den sonra, daha doğrusu Style'dan sonra Style Plus'a geçiyorum. Şöyle alalım. Şimdi aracın şöyle jant görüntüsünü de aldıktan sonra ön tasarımında şöyle hızlıca çekelim. Evet, ön tarafta ızgara mat, alt tarafta yine spoiler de mat olarak kullanılmış standart farlar var. Şöyle yaklaşalım. Tabii parlamaması için şöyle gelmemiz lazım. Kullanılan farlar ızgara mat, spoiler de mat olarak geçiyor.